Hayat size ne verirse versin, önemli olan tek şey onunla ne yapacağınızdır. Bu videoda yaşadığınız her şeyi yeniden yorumlamayı öğreneceksiniz. Stoacılar gibi düşünmeyi, fırtınaya rağmen ayakta kalmayı, kendinize acımayı bırakıp yönünüzü bulmayı. Çünkü başınıza gelenler değil, başınıza gelenlere verdiğiniz tepkiler hayatınızı şekillendirir. Ya kendi duygularınızın kölesi olursunuz ya da zihninizin efendisi. Ve eğer hazırsanız şimdi başlıyoruz. İlk cümleye çok dikkat edin. Dünya size hiçbir şey borçlu değil. Evrenin hayatınızdaki aksaklıklar için size bir özür borçlu olduğu fikriyle uyanan insanlardansanız, bu sözler özellikle sizin için. Geciken sipariş, kötü bir gün, trafikte sıkışıp kalmak, bunlar size karşı kurulmuş kozmik bir komplo mu? İşte binlerce yıldır bilge insanların bildiği o büyük sır. Evren sizin varlığınızla ilgilenmez. Bu gerçek, birçoğuna korkutucu gelirken aslında özgürleştiricidir. Stoacılık bu ham gerçekle başlar. Hayat evcilleşmemiş, kaotik ve rastgeledir. Onu değiştirecek sihirli bir formül, bir YouTube eğitimi veya sabah ritüeli yoktur. iki bin yıl önce bilge insanlar kontrol edemedikleri şeyler için sızlanmak yerine gerçekten hükmedebildikleri tek kaleye odaklandılar, kendi zihinlerine. Seneca'nın dediği gibi, sorun olayların zor olması yüzünden cesaret edemememiz değil, cesaret edemediğimiz için olayların bize zor gelmesidir. Modern bir dille, sızlanmayı bırakın, sorun dünyada değil, sizin dünyaya verdiğiniz tepkilerde. Hayatın size kolay bir yolculuk vaat ettiğini de kim söyledi? Kendinizi kötü yazılmış bir senaryonun kurbanı olarak görmekten vazgeçtiğiniz an, hayatınızın sorumluluğunu almaya başlarsınız. iki. Güç alanınızın sınırları. Trafikte sıkışıp kaldığınız bir anı düşünün. Zihninizle önünüzdeki aracı ittirmeye çalıştınız mı? O sürücünün yedi ceddiğine kadar uzanan bir öfke hissettiniz mi? Peki sonuç ne oldu? O araç hızlandı mı? Hayır, siz sadece kendinize bir duygusal yük daha eklediniz. İşte Stoacı öğretinin ikinci temel taşı. Neyin sizin gücünüz dahilinde olduğunu, neyin olmadığını ayırt etmeyi öğrenin. İnsanlık kontrol edemediği şeyleri manipüle etme çabasıyla enerjisini tüketir. Hava durumu, başkalarının fikirleri, zaman, şans, sosyal medya algoritması. Sonra neden yorgun, kaygılı ve bitkin olduğunuzu merak edersiniz. Epiktetos bu konuda nettir. Bazı şeyler gücümüz dahilindedir, bazıları değildir. Bitti. İstisnası yok. Peki, gücünüz dahilinde olan ne var? Çok az şey. Düşünceleriniz, eylemleriniz ve tepkileriniz. Gerisi sizin etkiniz dışındadır. Plan yapmayı sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Harika, plan yapın. Ama o plana sanki hayatınızın tek kurtuluş biletiymiş gibi sarılmayın. Hayat sizin planlarınıza göre hareket etmez, kendi bildiği gibi akar. Gerçek bilge uyum sağlama ustasıdır. Gerçeklik senaryodan saptığında paniklemez, senaryoyu yeniden yazar.
Çünkü bilir ki değiştiremeyeceğin bir şeye karşı şikayet etmek, acıyı hissedeceğini umarak duvara kafa atmak gibidir. Alnınızdaki şişlikle kalan yine siz olursunuz. üç. üç. Sorun mu yoksa hayal gücü mü? Gerçekçi olalım. Bazı insanlar yaşamaz, her gün Hayat Bana Düşman adlı pembe dizinin yeni bir bölümünü çeker. Başrolde siz, şişirilmiş dramalarınız ve arka planda çalan acıklı müzikler vardır. Stoacı bir ipucu. Her şey bir sorun değildir. Bazen sadece gereksiz bir yaygara koparırsınız. Garson mayonezi unuttuğu için sırtından bıçaklanmış gibi davranan insanlar var. Epiktetos'un şu sözünü hatırlayın. Bizi rahatsız eden olaylar değil, olaylara yüklediğimiz yorumlardır. Dünya kendi halinde döner. Siz ise ya bu durumu akıllıca yönetirsiniz ya da kafanızın içindeki görünmez seyircilere kırk dakikalık dramatik bir monolog sunarsınız. Bir ilişkiniz bitti. Gerçeklik. Bir insan sizinle yola devam etmek istemedi. Pembe dizi yorumu. Ben bir hiçim, kimse beni sevmeyecek. Sonsuz yalnızlığa mahkumum. Sakin olun. Bazen insanlar sadece devam etmek istemez. Bu can sıkıcıdır, evet, ama dünyanın sonu değildir. Stoacılık size bu faydasız duygusal gürültüyü kesip doğrudan konuya gelmeyi öğretir. Bu bir sorun mu yoksa sadece bir rahatsızlık mı? Çünkü acı çekmek ile acı çekmekte ısrar etmek arasında devasa bir fark vardır. Birincisi insanidir, ikincisi bir seçimdir. Kendinize şu soruyu sorun, bu durum beş gün, beş hafta veya beş yıl sonra önemli olacak mı? Cevap büyük ihtimalle hayır ise neden bunu varoluşunuzun merkezine koyasınız? dört. İç huzurun gerçek kaynağı. Bazıları iç huzurun lüks bir ürün olduğunu düşünür. Birkaç ödenmiş fatura, güzel bir tatil, sakin bir müzik listesi ve işte huzur. Eğer bu kadar basit olsaydı herkes on iki taksitle huzuru satın alırdı. Oysa iç huzur bedava kargo ile gelen bir kutuda sunulmaz. Çok daha meşakkatli bir yerden gelir. Öz sorumluluk ve bilinçli rahatsızlık. Bu bilinçli rahatsızlık meselesi bana geçtiğimiz günlerde yayınladığım bir videoya gelen yorumları hatırlattı. O videoda izleyicilerime gerçekleri dinleyerek uykuya dalın tavsiyesinde bulunmuştum. Gelen yorumların birçoğu şaşırtıcıydı. İnsanlar o gerçeklerin yankısıyla uykuya daldıklarında, hayatlarında hiç görmedikleri kadar yoğun kabuslarla kan ter içinde uyandıklarını anlatıyordu. Peki bu neden olur? Çünkü zihin konfor alanını sever. Yıllar boyunca kendini korumak için inşa ettiği tatlı yalanların ve rahatlatıcı yanılsamaların arkasında güvende hisseder. Stoacı gerçekler ise bu duvarlara bir balyoz gibi iner. Siz uykudayken bile bilinçaltınız bu sarsıntıyı hisseder.
Zihin alışık olduğu o güvenli limandan sökülüp atıldığında bu ani yüzleşmeyi bir tehdit olarak algılar ve bu tehdidi kabus olarak tercüme eder. Aslında o kabuslar bir şeylerin yanlış gittiğinin değil, tam tersine içeride bir şeylerin doğru bir şekilde sarsıldığının, kemikleşmiş yanılsamaların ilk kez çatırdadığının bir işaretidir. İşte bu yüzden stoacılık size tatlı rüyalar vaat etmez. O, rahatlatıcı bir ninni değildir. O yüzden eğer izlemediyseniz ve kabus görmekten de korkmuyorsanız, o videomu izlemenizi tavsiye ederim. Stoacılık sihirli bir mantra veya kristal sunmaz. Size bir gerçeklik tokadı ve bir ayna uzatır. Çünkü huzurlu olmak için dünyanın mükemmel olmasını bekliyorsanız, stres içinde ölürsünüz. Stoacı bilge, iç huzurun sorunların yokluğu demek olmadığını anlar. İç huzur sorunların ortasında içsel sarsılmazlığı koruyabilmektir. Bu, zihinsel bir kas antrenmanı gibidir. Sadece spor videoları izleyerek kimse karın kası yapamaz. Aynı şekilde sadece motivasyon sözleri okuyarak da dinginliğe ulaşamazsınız. İç huzur, her dış uyarana vahşi bir hayvan gibi tepki vermeyi bıraktığınızda gelir. Biri size laf attığında karşılık vermediğinizde, plan değiştiğinde çıldırmadığınızda, hayat size bir darbe vurduğunda, peki şimdi ne yapıyoruz diye sorduğunuzda, bu huzur dışarıda olanlardan değil, içeride eğittiklerinizden doğar. Dışarıdaki gürültü bir fırtına gibi eserken, içerideki sesi susturma sanatıdır. Bu, dünyayı görmezden gelmek değil, dünyanın sizi köleleştirmesine izin vermemektir. beş. Öfkenin bedelini kim öder? Öfke, bir roket gibi gelip ardında bir enkaz bırakan ve faturayı daima sizin adınıza kesen bir duygudur. Trafikte biri önünüze kırdığında onun tüm sülalesine öfke kusarsınız. Ama günün sonunda kim zarar görür? Siz. Her zaman siz. Stoacılık öfkeyi, başkasının öleceğini umarak sizin içtiğiniz bir zehir olarak görür. Ve dürüst olmak gerekirse bu zehirle sadece siz daha hızlı tükenirsiniz. Seneca öfkenin insanın yaşayabileceği en akılsız duygulardan biri olduğunu biliyordu. Öfke size güç vaat eder ama dürtüsellik verir. Adalet vaat eder ama intikamcılık verir. Rahatlama vaat eder ama faiziyle birlikte pişmanlık getirir. Buradaki amaç her şeyi yutup sineye çekmek değildir. Mesele şudur, öfkenizle ne yapacaksınız? Onun direksiyona geçmesine izin mi vereceksiniz, yoksa onu emniyet kemeriyle arka koltuğa mı oturtacaksınız? Bilge insan öfkeyi hisseder, elbette hisseder ama o duyguya dayanarak hareket etmez. Bekler, nefes alır, rasyonelleştirir. Çünkü bilir ki bir duygu patlamasının ortasında alınan her kararın yüzde doksan dokuz ihtimalle geri tepme olasılığı vardır.
İçiniz bir fırın gibi yanarken dışarıdan bir buzdağı gibi görünebilirsiniz. Bu sahtekarlık değil, keskin bir duygusal zekadır. Genellikle ilk patlayanın ilk kaybeden olduğunu bilmektir. Öfke, kötü yönetildiğinde korkunç bir yatırımdır. Pahalıya öder, baş ağrısı ve belki birkaç davadan başka bir geri dönüş alamazsınız. altı. Öleceğini hatırla, yaşamayı öğren. Kesin olan tek bir şey var, bir gün hepimiz de öleceğiz. Ne kadar kelle paça içerseniz için, ne kadar meditasyon uygulaması kullanırsanız kullanın, sonunda hepimiz toza, toprağa veya sembolik bir yere savrulacak küllere dönüşeceğiz. Çoğu insan için bu büyük bir tabudur. Ölümü düşünmek bile varoluşsal bir panik yaratır. Stoacılar içinse bu, doğru yaşamanın günlük bir hatırlatıcısıydı. Buna memento mori derlerdi, öleceğini hatırla. Bu fikir kulağa karanlık gelebilir çünkü ölümü bir düşman olarak görüyorsunuz. Stoacılar onu bir öğretmen olarak gördü. Ölüm, ertelemenin, kibrin ve anlamsız meselelerin panzehiridir. Çünkü zamanınızın sınırlı olduğunu gerçekten kabul ettiğinizde, aptalca kavgalarla, yaralı bir gururla veya asla gelmeyebilecek bir geleceğin karmaşık planlarıyla vakit kaybetmeyi bırakırsınız. İmparator ve filozof Marcus Aurelius günlüğüne şöyle yazmıştı. Şu an hayattan ayrılabilirsin. Bu gerçek ne yaptığını, ne söylediğini ve ne düşündüğünü belirlesin. Yani bugün son gününüz olsaydı böyle mi davranırdınız? Zamanınızı gerçekten önemsiz tartışmalarla mı geçirirdiniz? Bu yarın ölecekmiş gibi yaşamak demek değildir. Bu aynaya bakıp şunu sormaktır. Bir amaç uğruna mı yaşıyorum yoksa sadece otomatik pilotta mı hayatta kalıyorum? Ölüm bir tehdit olmaktan çıkıp bir pusulaya dönüşür. Size zamanı, anları ve hatta sorunları bile değerli kılmayı hatırlatır. Çünkü nefes aldığınız sürece hala oyundasınız. yedi. Tepkisel bir et yığını olmaktan çıkın. Her an patlamaya hazır gibi görünen o insanları bilir misiniz? Her şey onları rahatsız eder, her şey onları etkiler, her şey bir tetikleyiciye dönüşür. Sanki dünya onların senaryosuna uymadığı için duygusal bir çöküşün eşiğindeymiş gibi yaşarlar. İşte stoacılığın en cerrahi tavsiyesi burada devreye girer. Tepkisel bir et yığını gibi davranmayı bırakın. Bir uyaran gelir, düşünmeden tepki verirsiniz. Biri sizi dürter, siz tekmelersiniz. Bir durum planlandığı gibi gitmez, içsel bir kriz başlar. Görünmez iplerle çekilen bir kuklaya dönüşürsünüz ve o ipler kontrolsüz duygularınızdır. Sonuç olarak yaşamazsınız. Sürekli tepki verirsiniz. Stoacılar kendini kontrol etme ustalarıydı.
Onlar duygunun hissetmekle aynı şey olmadığını biliyorlardı. Öfkelenebilir, üzülebilir, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Sadece her duygusal tepkinizi kontrolsüz bir refleks gibi yaşamayın. Stoacı ile histerik arasındaki fark basittir. Stoacı tepki vermeden önce düşünür. Uyaran ile tepki arasına bir boşluk koyar. İşte özgürlük o boşlukta yaşar. O boşlukta yaralı egonuzun otomatik akışını mı takip edeceğinize, yoksa daha akıllıca, daha faydalı, daha olgun bir yol mu seçeceğinize karar verirsiniz. Bu bir pasiflik değildir. Bu, savaşlarınızı, tepkilerinizi ve duruşunuzu seçecek kadar netliğe sahip olmaktır. Dünya sizi saçınızdan tutup kaosa sürüklemek istediğinde kendi üzerinizde kontrol sahibi olmaktır. sekiz. Mutlu olmak değil, bütün olmak. İşte bu neslin en büyük tuzaklarından biri, sürekli mutlu olma zorunluluğu. Mutluluk son kullanma tarihi olan, boğazımızdan aşağı zorla itilen bir ürün haline geldi. Pozitif düşün, sevdiğin işi yap ve hiçbiri işe yaramazsa suç senin. Stoacılar ise mutlu olmakla ilgilenmediler. Onların odak noktası farklıydı. Bütün olmak, değerlerinizle tutarlı olmak, dışarıda veya içeride dünya yıkılırken bile kim olduğunuzla barışık olmak. Onlar için mutluluk bir amaç değil, bir sonuçtu. Arada bir bonus olarak ortaya çıkan bir şey. Asıl önemli olan iyi yaşamaktır. Açık, cesur ve tutarlı bir şekilde. Kimse izlemiyorken bile yapılması gerekeni yapan biri olarak. Stoacı, yaşam renkli değildir, gerçektir. Bazen acıtır, bazen kafa karıştırır, bazen anlamsızdır ama yine de devam edersiniz. Rolünüzü yerine getirirsiniz. Kendinizi daha iyi tanır, daha onurlu hatalar yapar ve daha az egoyla doğru işler başarırsınız. Çılgınca bir mutluluk arayışını sağlam bir erdem, karakter ve varoluş inşasıyla takas edersiniz. İşte bu, vicdanınız rahat uyumanızı sağlar ve nihayetinde gerçek huzur budur. Belki şu an mutlu değilsiniz ama yine de doğru yoldasınız. Yorgun, üzgün, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz ama yine de iyi yaşıyorsunuz demektir. Hayat bir eğlence parkı değil, bir antrenman sahasıdır ve daha iyi bir insan olduğunuzu bilmek için her zaman gülmek zorunda değilsiniz. Bu histerik mutluluk arayışını bir kenara bırakın. Bütün olmaya odaklanın. Zor zamanlarda bile kendini satmayan, kaybolmayan, tutunan biri olmaya odaklanın. Çünkü bütün olduğunuzda mutluluğun peşinden koşmanıza gerek kalmaz. O ruhun bir köşesinde sessizce belirir, işte o zaman bir stoacı gibi yaşamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.